Güncel durum bütün hızıyla devam ediyor. İstanbul Tuzla Belediyesi Gönül Elleri Çarşısı ile ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor sevgili seyirciler. Ayrıntıları yanındaki misafiriyle birlikte Samanyolu Haber ekibinden arkadaşımız Ayşe Polat Hanım'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım.
Asım Bey, İstanbullu belediyeler adeta hayırda yarışıyor diyebiliriz. İşte bunlardan biri de Tuzla Belediyesi Gönül Elleri Çarşısı ile 2009 yılından beri ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor. Buraya geliyorlar, istedikleri şekilde alışverişlerini yapıyorlar ve evlerine dönüyorlar. İşte biz de burayı konuşacağız. İhtiyaç sahiplerine burayı duymayanları burayı duyuracağız diyelim. Ve yanındaki konuğum da Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı. Efendim, 2009 yılından beri burada hizmet veriyorsunuz. Burada neler yapıyorsunuz? Anlatır mısınız bize?
Burada aslında her şeyi yapıyoruz. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Biz 2009 yılında kuruluşunda bir hayır çarşısı, işte her belediyenin hayırda yarışırken yapacakları bir merkez oluşturma fikriyle seçim vaadimizdi. Kurduk ve başladık. Bazen ikinci el fazlası olanların ihtiyaç sahipleri buluşturmak için yapmış olduğumuz organizasyonun açılış gününde Sayın Başbakanımızın kıymetli eşi çok Emine Erdoğan hanımefendi bir şey söyledi. Gerçek mağdur sahibine gidip ulaşmak lazım diye. Ve biz o zaman bir şeye karar verdik. Dedik ki biz bu Gönül Elleri Çarşısı'nda her şey var. Yani iğneden ipliğe bütün ihtiyacı olacak olan her şeyi veriyoruz ve ihtiyaç sahibini tespit ediyoruz ama bunu Kadın Kent Gönüllüleri diye bir organizasyondan yapalım ve bu organizasyondaki bütün her sokaktan bir gönüllümüz olsun dedik ve şu anda 2500 Kadın Kent Gönüllümüz var. Onlar karar veriyorlar. Biz belediye olarak lojistiğini sağlıyoruz ve yardım ediyoruz. Ve burada yapmış olduğumuz hizmeti en ücra noktaya kadar girmedik ev bırakmayacak şekilde sosyal doku taraması yapıldı 30 bin evde ve 7 bin takip edilen aile var. 4 bin tane gerçek muhtaç aile sürekli takip ediliyor. Yetiminden, engellisinden, dulundan, kimsesizinden dahil olmak üzere herkese mutlaka yardım etmek için çırpınıyoruz.
İsterseniz biraz da gezinelim, burayı tanıtalım izleyicilerimize. Neler var buranın içerisinde, onlardan bahsedelim.
Burada en alt katta başlayan ikinci el kıyafetlerin ayırlanıp temizlenip bir mağaza mantığıyla dizayn edilecek olan buradaki işte erkek ve kadın ve çocuk reyonu da dahil olmak üzere bütün reyonlarımız var ve burada ihtiyaç sahibi tespit edilip yardım edeceğine karar verildikten sonra zaten bütün ürünler barkodla girer ve çıkışta barkodla yapılır. Ve burada gelip bir mağaza mantığıyla ihtiyaç sahibimiz tespit edilen ve yardım edilmesi mutlaka karar verilmiş olan kişi bir mağaza mantığında gelir burada alışverişini yapar ve ondan sonra ayrılır.
Bir de burada sadece kıyafet yok, işte çeyiz var, kıyafet var. Alt katta mesela yine özellikle akülü arabalar var, mobilya var. Birçok alanda imkanlar sunuyorsunuz. Bunlardan bahsedelim isterseniz.
İğneden ipliğe dedim ya. Yani özellikle de tabii çok önemli. Aşağıda engelli araçlarımız mesela yurt dışından getirdik onları. Şu anda raporlarıyla beraber engellilerimize dağıtıyoruz. Biz işte mesela evlenmek üzere olan, evlenemeyen veya sıkıntı yaşayanlara gelinlikten tutun da yerini ayarlayıp işte İzine destek verinceye kadar gönül elleri her türlü konuda hayırda hakikaten yarışıyor ve bütün yardım melekleri diye ifade ettiğim kadın kent gönüllülerindeki 2500 kadın kent gönüllümüz şu anda Tuzla'da ev ev, kapı kapı ihtiyaç sahiplerini bir bir araştırarak, inceleyerek, irdeleyerek ve ciddi elekten geçirerek gerçek ihtiyaç sahibine ulaşmak için gayret sarf ediyorlar.
Siz ihtiyaç sahiplerini buluyorsunuz ama ihtiyaç sahipleri de belki de size ulaşmak isterler. Buradan yardım alabilmek için ne yapmaları gerekiyor?
Eğer ki bizim ulaştıklarımızın dışında ulaşamadıklarımız da gelip bize ulaşmayı ya belediyeye başvuruyorlar, ya kaymakamlığa başvuruyorlar ya da direkt gönül ellerine gelip buraya başvurduğunda bütün işlemlerini buradan da yapılabiliyorlar. Ve o bütün araştırma, inceleme ve gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadığına karar verilecek olan mekanizmanın tamamını inceliyoruz ama kadın kent gönüllülerinin inceleme ekibi, araştırma ekibi, onların birimleri ve o birimleriyle beraber gerçek ihtiyaç sahibine ulaştıracak mekanizmayı son noktaya kadar ilgileniyorlar. Kadın kent gönüllülerimiz fi sebilillah burada çalışıyorlar. Onlarla bu iş daha güzel oldu ve onlar olmasa bu iş olmazdı bu kadar güzel.
Onlarla birlikte daha da büyüyor elbette ki buradaki hem yardımlar. Peki yardım etmek isteyen kişiler olabilir belki. Onlar ne yapacaklar? Nereye başvuracaklar yine?
Yine belediye alo dediğinde veya gönül ellerine bizim 7 gün 24 saat açık olan call center'ımız ara dediğinde yardım etmek istiyorum veya bir eşyam var. Hemen aracımız ulaşır. Gönül elleriyle orayla beraber zaten belediyenin fiber optik kabloyla bağlı burası. Yani belediyenin bir birimi olarak da çalışıyor. Zaten meclisten yönetmeliği çıkmış bir birimimiz. Dolayısıyla buradaki yapılan bütün işlemler kayıt altında ve yapılan bütün her yerden ulaşılabilir. Cepten, mobilden, maille, mesajla, internetten ve tıkla konuş, tıkla yazla, alo diyerek ama her birimden gönül elleri bir marka oldu zaten. Şöyle söyleyeyim, mesela Van depreminde kapımızın önünde birçok poşetle karşılaştık.
Evet.
Buradan artık bir yardım edileceğini biliyorlar ki en son 3 tır çıkarttık yine buradan Suriye'ye.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı ile birlikteydik. Söylediğimiz gibi Tuzla İstanbul belediyeleri neredeyse hayırda yarışıyorlar. Onlardan birisi de Tuzla Belediyesi'ydi. Gönül Elleri Çarşısı'nda 2009 yılından beri ihtiyaç sahiplerine tüm ihtiyaçları karşılanıyor. Mobilyadan kıyafete, beyaz eşyaya, akülü, engeller için akülü arabaya kadar birçok konuda yardımcı oluyorlar diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Ayşe Hanım'a ve Tuzla Belediye Başkanı Sayın Şadi Yazıcı'ya ve de tabii ki o çarşının kurulmasına vesile olan ve emeği olan herkese çok teşekkür ediyoruz.